Şimdi Kur'an'dan sonra biz niye Yahudiliği ve diğer dinleri öğrenmeliyiz sorusuna tekrar dönecek olursak, Kur'an'dan sonra bizim bakacağımız ikinci literatürde Milel Nihal geleneği. Şimdi Milel Nihal ile ilgili dinler tarihçilerinin çok iyi bildiği bir gelenek ve literatürdür bu. Ama Milel ve Nihal kelimeleriyle ilgili hemen ufak açıklama yapayım. Milel, millet kelimesinin çoğuludur. Arapça bir kelime. Yani milletler demek. Millet ne demek? Aslında din. Millet de din. Ama dinin toplumsal boyutu. Yani bir din, din kelimesi hem kapsamlı bir kelimedir hem de işin ferdi boyutuna işaret eder. Bir din bir topluluk olarak yaşandığında, bir topluma mal olduğunda onun için Arapçada millet kelimesi kullanılır. Bu anlamıyla aslında Türkçe'ye de girmiştir. İşte millet kelimesi ulusun karşılığı olarak kullanılması tesadüf değil. İşte Osmanlı Türkçesinde, Osmanlı döneminde Yahudiler, Rumlar, Ermenilerin her biri bir millet olarak görülmüştür. Çünkü onlar belli bir din ekseninde oluşmuş topluluklar. Dolayısıyla milel dinler demek. Bir topluluk tarafından yaşanan her bir din millet. Nihal de fırkalar, nihle kelimesinin çoğulu. Yani dinler ve onların alt grubu olan fırkalar. Şimdi bu literatür çok önemli bir literatürdür. Bu literatür içerisinde biz şu noktayı da işaret edeyim. Milel Nihal literatürü içerisinde eser veren en önemli isimlerden biri Şehristani'dir. Ve bu adla da eseri, bu Milel Nihal adıyla yazmıştır eserini. Şehristani bu kavramlara yeni bir açılım getiriyor. Milleti hak dinler, mileli hak dinler, Nihal'i de batıl dinler olarak kullanıyor. Ama ben bu geleneksel dinler ve fırkalar yaklaşımını daha doğru buluyorum. Ben de Milel Nihal geleneği dediğimde, bu ifadeyi kullandığımda bendeki çağrışımı bu yönde oluyor. Onu da belirteyim. Şimdi bu literatür içerisinde diğer dinler, özellikle İran, Hint, Yahudi ve Hristiyan dinleri üzerine Müslüman alimlerin hem eleştirel hem de objektif, tasviri ve özgün çalışmalar ortaya koyduğunu görüyoruz biz. Şimdi İslam'dan önceki diğer geleneklerde de bilhassa işte Grek, Mısırlı, Romalı, Yahudi yazarlar tarafından diğer dinlere, daha doğrusu dini topluluklara ve din olgusuna, bilhassa da dinin kökenine yönelik çeşitli çalışmalar yapıldığını biliyoruz. Şimdi antik dönemde tarih ve felsefe alanlarında ortaya konan çalışmalar bu gruba giriyor. İşte biz Grek Herodot'tan Romalı Cicero'ya, Yahudi Yosefus'a kadar bir dizi çalışmadan bahsedebiliriz. Şimdi bu çalışmalarda önemli bir nokta nedir biliyor musunuz? Herodot, hepiniz işte tarihin tarihçiliğinde babası kabul edilir. Herodot Grek tarihi yazmış. Bu tarihi yazarken tabii ki Greklerin etkileşimde olduğu topluluklar ve o toplulukların dini uygulamalarından da bahsetmiş. İşte Yosefus bir Yahudi tarihçi, yine o da antik dönemde yaşamış, bir Yahudi tarihi yazmış. O da yine dolaylı olarak Yahudilerle bağlantıda olan diğer gruplardan bahsetmiş. Fakat Milel Nihal geleneği söz konusu olduğunda ilk sistematik ve müstakil çalışmaları görüyoruz biz diğer dinlerle ilgili olarak. Bu noktanın önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi yine benim Milel Nihal geleneğiyle alakalı olarak atıfta bulunmak istediğim üç isim var. Bunlardan ilki tabii ki daha önce de bahsettiğim Biruni. Şimdi Biruni üzerine müstakil konuşmak lazım. Ya Biruni benim için dinler tarihinin üstadıdır.
Hocam Hint dini dışında Şehristani tarzında geniş bir eseri var mı Biruni'nin?
Biruni'nin mi? Bahsedeceğim. Şimdi önce Biruni nasıl bir alim? Onu bir ortaya koymak istiyorum. Şimdi şöyle bir örnek vereyim müsaadenizle. Şimdi biz yani akademisyen olalım ya da olmayalım. Geniş bir okuma alanımız vardır, çerçevemiz vardır. Pek çok konuda okuma yapabiliriz. Birbirinden çok ayrı ve kopuk konular olabilir. Yani mesela ben psikolojiyle de ilgilenirim, sosyolojiyle de ilgilenirim. Ne bileyim, tıpla ilgili bir metin görürüm, ilgimi çeker, onunla ilgilenirim. Okuma alanımız çok geniştir. Konuştuklarımız çok daha dardır. Şimdi konuştukları, ben bir işte üniversitede işte bir hoca olarak işte benim verdiğim dersler dinler tarihiyle ilgilidir. Yazmaya gelince uzmanlık alanı devreye girer, daha da daralır. Çünkü yazmak işte ilmi bir disiplin gerektirir. Sizin özel incelediğiniz, araştırdığınız bir konuda yazarsınız. Yazdığım konular Yahudilikle sınırlıdır. Yani böyle geniş bir dalgadan dara doğru gideriz. Dolayısıyla aklı başında isek biz konuştuklarımız yazdıklarımızdan, okuduklarımız da konuştuklarımızdan fazladır. <laughs> Gerçi bazen bu hiyerarşi tersine dönebiliyor, onun örneklerini de görüyoruz. Şimdi Biruni öyle komple bir alim ki, Biruni konuşurken heyecanlanıyorum fark ettiyseniz. <laughs> Öyle deha ki Biruni'nin hakkında yazı yazmadığı bir alan yok. Bunu cüretkar olduğu için yapıyor, hayır. Bakın tabiat bilimleri, kendisi aslen bir astronom ve matematikçi. Aynı zamanda tıp, eczacılık, Jeodizi diye bir alanı ihdas ediyor. Coğrafya, dinler tarihi, takvim hesaplamaları. Ve her alanda yazdığı eserde çığır açıcı eserler. Şimdi bakın, bizim dinler tarihini ilgilendiren iki önemli eseri var Biruni'nin. Biri Asarul Bakiye, Maziden Kalanlar diye Türkçe'ye çevrildi. Burada Biruni yaşasın yaşamasın bütün geleneklerin takvimlerini araştırmış. Takvim hesaplaması. Muazzam bir kafa. Ve takvimlerini nasıl kurguladıkları, kutsal günlerinin ne olduğu, bayramlarının ne olduğu, onların içeriği ve kutsal gün hesaplamasına göre nasıl mezhepsel ayrımlar oluştuğu, aradaki farklar ne, bunları bize anlatıyor. Ve mukayeseli bir şekilde. Müller'le ortaklığı var demiştim ya, işte bir şey bilen hiçbir şey bilmez mukayese diyordu Müller. Onu 10 asır önce uyguladı Biruni. Gelelim Tahkik Malil Hind'e. Bu da Türkçe'ye çevrilmiş bir çalışmadır. Bu eser ilk Hint üzerine yazılmış ilk eni konu eser. İlk Hindoloji örneği olarak görülüyor. Ve Biruni, Batılar Biruni'yi ilk Hindolog olarak görüyorlar. Şimdi bakın, 11. asırda Biruni Sanskritçe öğreniyor. İslam dünyasının periferisinde olan Hindistan'a gidiyor. Gazneli Mahmut döneminde yaşamış ve o fırsatı da çok iyi değerlendirmiş. Hindistan'a gidiyor, avamla konuşuyor, eşrafla konuşuyor ve hem periferimizde hem de dışa kapalı bir toplum Hintliler. A'dan Z'ye Hint dünyası hakkında bize bir kitap yazıyor, 80 bölümlük. Hindistan'ın sularından, coğrafyasından, mimarisinden, matematik ders müfredatından, Tanrı inancına, ahiret inancına, uygulamalarına, ritüellerine kadar. Şimdi bakın, burada ilginç olan nokta nedir biliyor musunuz? Tabii ki 10 asır geçti. 19. yüzyıldan itibaren yine Müller'e döneyim. Müller, Biruni'nin 11. asırda yaptığı şeyi 19. asırda yaptı. Hint uzmanı demiştim ya. Hint eserlerini çevirdi. Ciltler dolusu çalışmalar var. Yani Batı'da bugün baktığımızda Hint geleneği, Hint dini üzerine muazzam çalışmalar var. İçerik olarak tabii ki Biruni zaman aşımına uğradı. Ama Biruni'nin çalışması bir kendi dönemi için çığır açıcı. İki, Biruni'nin asıl tarihüstü olan, kitabının tarihüstü olan özelliği koyduğu metodolojidir. Biruni bir kitabı yazıyor ama başına neden bu kitabı yazdı?
Metodolojisi ne bu kitabı yazarken? Bunları açıklıyor. Ve bakın 19. yüzyıldan itibaren, 19. yüzyılın sonlarından itibaren dinler tarihi disiplini oluşurken Batılıların ortaya koyduğu metodolojik unsurların çoğunu Biruni söylüyor. Katılımcı gözlem diyor. Öyle uzaktan dinleri anlayamazsınız diyor. O insanlarla konuşacaksınız. Sadece akademisyenleriyle de değil, avamla da konuşacaksınız. Çünkü dinlerin bir havas boyutu var, bir avam boyutu var. Çok boyutlu olduğunu söylüyor dinlerin. Dil çok önemli diyor dini öğrenmede. Batı'da yine bu 19. yüzyılda ulaşılmış bir hadise. Yani bu metodoloji daha da sıralayabiliriz. Daha başka şeyler de ekleyebiliriz. Bu metodoloji 19, yani 10 asır sonra ulaşılan metodolojiyi hem ortaya koyuyor Biruni hem de bunun kitabını yapıyor, uyguluyor. Muazzam bir örnek. Ben şiddetle Biruni'yi mutlaka okuyun derim. Biruni'nin hayatı da okumaya değer. Şimdi